Benim base atıp gelmem lazım.
Aldım.
Abi Dari yokken girmemiz lazım buna hemen.
Abi. Abi bunu çalar mısın?
Aa bak Rammus orada. Abi gelmiyorsun. Burada TF başladı. Abi bana bir şeyler oluyor.
Abi bunu çalar mısın?
Ulan var ya son anda ejderi kurtardım ya.
Yardım abi.
Gece gece koparayım şunu ya.
Devam edin Ejder abi.
Etme abi, ben yokum, çarp yok.
Ya çarpını yiyeyim ya. Onların da zaten şey yok burada ya. Rahat olun biraz. Az bir vurun şuna. Bu kadar. Ejderi de ben mi çalayım arkadaş? Bu nasıl bir takım ben anlamadım ki. Ona gir girmem, buna gir girmem.
Ben çaldım ya abi iki tane.
Vur abi, ADC'yi stunladım.
Abi, abi anasını sikeyim. Ya bak.
Tamam onu da stunladım. Onu da stunladım. Vur abi. Vur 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 vur. İçinden geçiyorum onun ben şu an. İçinden geçiyorum. Dışından çıktım. Şimdi vurdum. Öldü o öldü. Anasını satayım. Kime vuruyorsun lan sen kime?
Midi gelin midi.
Çıldırdı.
Nerede? Hani? Yok ona girme, yak buna girme, itemin yanlış. Abi orada o çıkılır mı?
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
He. Ne oldu? İçlerinden geçtim, içlerinden. Ey yavrum be.
Ya Gökhan şu tava bas da Yücel abinin kilini merak ettim ya.
Al 4 8 17.
<laughs>
Ana daha ne yapsın?